Sayın Bakanlarım, <clears throat> değerli davetliler. İbad'ı yıllardır tanıyoruz. Bütün dünya tanıyor, bütün Türk dünyası tanıyor. Cumhuriyetle beraber ilk Türk ismini alan devletimizin geçmişiyle, geleneğiyle yeni nesillere çok iyi bir biçimde anlatılması gerekiyor, öğretilmesi gerekiyor. Kahramanımız da gençlerimize vatanperverlikte, ülkenin ve milletin bütünlüğünde örnek olacak bir insan. Dolayısıyla bütün eğitim kurumlarımızda, bana sorarsanız bütün üniversitelerimizde zaman zaman getirilmeli, konuşturulmalı, örnek gösterilmelidir. Gençlerin bunlara ihtiyacı var. O konuda en azından ne kadar eğitebilirsek Türkiye'nin geleceğini o kadar sağlam esaslara bağlarız. Dolayısıyla İbad'ı saygıyla selamlamak istiyorum tekrar. Gerçekten örnek olacak bir kahraman, bütün Türk dünyasına örnek olacak bir kahraman. Bu vesileyle ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.